Çok kıymetli hocam ve sevgili hoca arkadaşlarım, bugünkü dersimizde kalkale bahsini göreceğiz. Başından şunu söyleyelim, kalkale harflerin lazım sıfatıdır. Zıttı olmayan lazım sıfatıdır. Fakat bizim klasik tecvid derslerimizin içerisinde de yer alır. O yüzden belki biz bunu sıfatlar dersinde değinmiştik ama bütünlüğü sağlamak açısından burada tekrar bu tecvid sunumları içerisinde kalkaleye yer veriyoruz. Kalkale kuvvetli bir ses çıkartılarak, çıkartılacak şekilde harfin çıkış yerini titretmeye, çatlatmaya denir. Kalkale harfleri kutbu cedin, kutbu cedin cümlesindeki kaf, ta, b, cim ve dal harfleridir. Kalkale harfleri olan bu kaf, ta, b, cim, dal harfleri cehir ve şiddet sıfatlarının ortak olduğu harflerdir. Yani hem nefesin hem de sesin hapsolduğu harflerdir. Buradan biz kalkalenin mantığını şöyle izah edebiliriz. Her harfin telaffuzu için ciğerden yükselen havanın boğazda veya ağzın içerisinde bir mahrece temasından sonra ağızdan dışarı çıkması gerekiyor. Hems ve rihvet sıfatlarında bir sıkıntı yok. Ya ses akıyor ya da nefes akıyor. Burada havanın, sesin havası çıkıyor. Fakat harfin havası ağızdan dışarı çıkıyor ki telaffuz edilebilsin. Fakat bu harflerde ise ses ve nefes hapsolduğu için, kuvvetli bir şekilde hapsolduğu için harfin tam olarak anlaşılmasına mani olan bir durum söz konusu. İşte bu durumu çözmek kalkale ile mümkün olabiliyor. Kalkale de o harfin mahreçte tabiri caizse tekrar böyle bir deprenişiyle, bir hani yankı gibi harfin bize telaffuzunu sağlıyor. Kalkale harfleri kelimenin ortasında olabilir, sonunda olabilir. Bu konuda bir şey fark etmez. Tabi sakin olduğu zaman bu sıfat ortaya çıkıyor. Bunu da belirtelim. Kalkale sıfatı her halükarda o harfte vardır. Fakat en belirgin olarak ortaya çıktığı hali sakin halidir. Mesela اَطْعَمَهُمْ مَا خَلَقُ وَدْعُ şeklinde biz bu harfleri telaffuz ederiz.
Kalkalede dikkat edilecek hususlara gelince bunu birçok kişide bazen görebiliyoruz. Kalkale yapı, yaparken aşırıya kaçarak, kalkaleyi aşırı bir şekilde yaparak adeta sonuna bir hemze koyarmışçasına bir sesle okumamamız gerekir. Buna bir örnek verelim mesela. Emb sarihim gibi. Yani kalkale ile kalkale sonrasındaki harfin arası da sanki biraz ayrılmış oluyor ve kalkale harfin sonunda bir hemze duyuluyor gibi oluyor. Yani emb, bu doğru değil. Bu kadar abartmaya gerek yok. Emb sarihim desek kalkaleyi yapmış oluruz. Bir de bunun zıddına kalkaleyi çok zayıf yaparak harekeler gibi, yani kalkaleyi harekeleyerek okumak da doğru değildir. Mesela tüccüze, tüccüze şeklinde okumak da doğru değildir. Doğrusu tüccüze şeklinde kalkalemizi sakin bir sesle vermemiz gerekiyor. Önemli bir husus daha var. Vasıl esnasındaki kalkale, vakıf esnasındaki kalkaleden daha zayıf yapılır. Mesela وَمَا كَسَبَ kalkalemizi yaptık. Ama hablun kelimesinde hablun diye abartmaya gerek yok. O buna göre biraz daha zayıf olabilir. Bu doğrudur. Hablun şeklinde okuruz. Vasıl dedik. Kelime ortasında geldiği gibi iki kelime gelir ama okumaya biz devam ettiğimiz için kelime ortası gibi sanki olur. Rabbi hebli. Doğrusu bu. Ama şu şekilde abartmamıza gerek yok. Rabbi hebli. Bu doğru bir uygulama değildir. Buna dikkat edelim. Bir de idgam kalkaleye manidir. Zaten bu hepimizin bildiği bir olay, değinmekte fayda var. İdgam olduğu zaman kalkale düşer, biliyorsunuz. Tek şeddeli bir harf gibi okunur. يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ şeklinde okuruz. Şöyle okumayız. يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ olmaz. Yani idgam varsa kalkale yoktur. Kelime sonundaki şeddeli bir kalkale üzerinde biz vakıf yaptığımızda o şeddenin hakkını vererek kalkale yaparız. Yani şeddeyi es geçmeyiz. Mesela hak kelimesi en çok önümüze çıkan kelimelerden birisi. İllel hakk. Bu bizim buradaki bir süre beklememizin hikmeti, iki tane orada kaf var aslında. Tabii tek bir harfte şeddeli olarak gözüküyor. Şöyle yaparsak doğru olmaz. El hak. O zaman biz şeddeyi ortadan kaldırmış oluruz. Kalkaleyi yaparız ama buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela bir de ve tebbe, Tebbet suresinden bir örnek okuyalım. Ve tebb şeklinde. Ve teb değil. Evet. Kalkale ile anlatacaklarımız bu kadar.